Bir iş başvurusunda bilgisayar bilgisine sahip olmak zorunlu hale geldi. İşverenler zaten kimsenin bilgisayar kullanmayı bilmediğini düşünmüyor. Programları gösterip hangi seviyede olduklarını soruyor. Yani bilgisayar herkes için oldukça mühim. Bilgisayar mühendisi olmasanız da kendinizi bu alanda geliştirebilirsiniz. Bu konuyla ilgili başlangıç kitaplarını size bu videoda bahsediyor olacağım. bir. Bilgisayar kontrollü robotik. Devrim Çamoğlu. Elektroniğin yaygın olduğu bir dönemde bu kitap sizi geliştirecek. Hem teorik hem de pratik bilgiler edineceksiniz. Elektronik bilimi ile ilgili altyapınız gelişecek. Kitapta on uygulama ile robotik bilimini temelden kavrayabileceksiniz. iki. Bilgisayar ağlarına giriş rehberi. Oğuz Erden ve İrfan Cemal Nursaçan. Bu kitapta hem pratik hem de teorik bilgileri bulmak mümkün. Bilgisayar ağları gün geçtikçe yenileniyor, gelişiyor. Kitapta bilgisayar ağları temel düzeyde anlatılıyor. Bu eser bazı üniversitelerde derslere yardımcı kaynak niteliğindedir. üç. Algoritmalar. Algoritma analizleri bilgisayar bilimlerinin özünü oluşturur. İçinde bilgisayar donanımı, programlama dilleri veya yazılım projeleri vardır. Bu kitapta algoritma analizi kavramlarına giriş yapılıyor. Ayrıca programlama ile ilgilenen herkese yardımcı olabilecek bir kitap. dört. Bilişim Teknolojileri Kolektif. Kitapta bilgi işlemsel düşünme ve problem çözme kavramlarının üzerinde durulmuş. Bunlar günümüzün bilgisayar eğitimi çalışmalarının temelini oluşturmakta. İyi bir düşünme sistematiğinizin oluşmasına yönelik başlangıç yapılıyor. Sonrasında algoritma ve akış şemalarıyla teknik içeriklere giriliyor. Donanım, yazılım, işletim sisteminin temelleri gibi konular üzerinde duruluyor. beş. Bilgisayar bilimine giriş, kolektif. Kitap, bilgisayar bilimine dayalı bölümler için sağlam bir temel oluşturmakta. Hem teorik hem de pratik uygulamalar bulunmaktadır. Açık ve yalın bir dille anlatılmıştır. altı. Bilgisayar mühendisliğine giriş, kolektif. Bu kitap daha çok teknik konuları anlatmakta. Teknik konular hakkında temel bilgiler verir. Bilgisayar mühendisliği üç ana dala sahiptir. Kuramsal temeller, donanım ve yazılım. Kitapta bu üç ana daldan bahsedilmiştir. on dört bölüm şeklinde düzenlenmiştir. yedi. Bilgisayar ağları. Profesör Doktor Resul Kara. Bilişim ve elektronik teknolojileri sürekli yenilenmektedir. Dolayısıyla bilgisayar ağlarının öğrenilmesi de önemli hale gelmiştir. Kitapta bilgisayar ağlarıyla veri iletişiminin temelleri anlatılmıştır. sekiz. Çizginin dışındakiler. Malcolm Gladwell. Aslında kitabın tam adı Outliers. Bazı insanlar neden daha başarılı olur? Başarılı insanlar hakkında hikayeler anlatılır. Onların zeki ve hırslı oldukları söylenir. Bu kitapta başarı konusundaki algınız değişecek.